Günaydın. Evet, vlog'a neden burada başladım? Çünkü sabah 6'ya kadar iş görüşmesi yaptım. Çinlilerle anlaşma yapmak gerçekten çok zor. Çünkü Çin saatine göre şu anda saat öğlen 2 falan ve tüm sponsorlar bu saatlerde bize ulaşıyor. Şu an sabah 6. Peki ben neden dışarıdayım? Daha önemli soru. Tam Çin'le sponsor falan yaptık da ben neden şu manzarada dışarıdayım? Canım mercimek çekti. Ben dedim açık mercimek yiyeyim. İşte bu yüzden 32 bin lira kira veriyorum. Bir boğuluyor. Beni alakadar etmez. 19 yaşında milyonerin bir günü. Türkiye'de milyoner olmak çok önemli değil. Çünkü dolar milyoner değilim. Türk lirası milyoneriyim. Bu herhangi bir fiyat egalası olan biri için de geçerli. Yani herhangi bir fiyat egalası olan biri de milyoner oluyor. Ama boş verin. Başlığa böyle yazınca çok izleniyor o yüzden. Bugün için ne yaptığımı, neler yaptığımı ve nasıl ilerlediğimi göreceksiniz. Az önce görüşmeden çıktım. Aylık 1000 dolarlık bir anlaşma yapıyoruz şu anda. 1000 dolarlık ve aylık %2 komisyonlu bir tedarikçi anlaşması yapıyoruz. 1000 dolar aslında çok yüksek bir meblağ değil. Bakınca şu anda Instagram'da 100.000 takipçiyi geçtik. YouTube'da 12.000 takipçiyi geçtik. Ve 1000 dolar benim kıyaslamada bir için evet yüksek bir sayı ama e-ticaret sektörü için düşük bir sayı. Çünkü ben zaten normalde bir video için 500 dolar alıyorum. Adamlar tüm video çıkacak bir ay boyunca ve 1000 dolar verecekler. Hani bu aslında birazcık daha kötü. Neyse ama en azından evimin kirası şu an tam 1000 dolar ediyor. Evimin kirasını birebir karşıladığı için gayet okey. Yani bakınca ev kirası düşmek zorunda değilim. O konuda gayet iyi oldu benim için. Şimdi anlaşma yapıyoruz. Bakalım birkaç tane tedarikçi var almak isteyen. Onları bir aşık artırmaya sokacağım şimdi. Bakalım hangisi daha çok para verirse onlarla anlaşacağız. Geldim. Bir siparişleri gözden geçiyorum şu anda Shopier'de. Şurada da gösterebilir miyim? Bir dakika. Eğitimlerimizi profilim... Abi arkası bok gibi. Şurayı toplamam lazım bugün. Siz de profilimizden gidip profilimiz ne alaka ya? Profilimiz ama Instagram'da değilsin. Sen eski YouTuber'sın. Kendine gel. Instagram'er değilsin. Siz de açıklamadaki linklerden gidip eğitimimizi alabilirsiniz. Şimdi uyumayı planlıyorum. Herhangi bir sponsordan mail falan geldi diye kontrol ettim son kez. Şu anlık sıkıntı yok gibi. Bitcoin'de ufak bir para attım. Bayağıdır Bitcoin işlemlerine girmiyorum. Biliyordur yakın takipçilerim zaten. O yüzden kaç para atmışım? 2500 dolar attım Bitcoin'e. Birazcık deneme bağımında alışmak için. Gördüğünüz gibi paramın yarısıyla işlemdeyim şu anda 1100 dolarla. Geri kalanların hepsini şöyle likidasyon hizalarında satış emri verdim. Genelde siz de Bitcoin'e ilgileniyorsanız kesinlikle böyle yapmanızı öneririm. Bu çok önemli bir şey. Aydın şu anda tostumu yudumluyorum ve aynı zamanda bir işlem açmıştık. İşlem kapanmış. Toplam 74 dolarlık bir kar elde etmişiz. İşleme 1000 dolarla girmiştim. 74 dolar yani %7'lik bir kar gayet iyi bir gün için. Ki Bitcoin bu kadar az hareket ederken böyle bir kar anlık elde etmek gayet güzel. Ve biraz şans oldu bu ama tam bilgisayarı açtığımda aynı <laughs> zamanda Bitcoin'in düştüğünü gördüm. Ben ne yaptım? Tabii ki hemen işlemimi açtım. Tekrardan aynı hizadan bir satış emri vereceğim şimdi. Tekrar 70-80 dolarlık bir kar marjıyla. Bakalım şimdi yemeğimi yiyeceğim. Öykü bekliyor, spora geçeceğim. Yemeğimi yedim ve yemeğimi yedim gibi direkt mesajlara daldım. Mesajların arasında 3 adet yeni mentorluk satışımız oldu. Gayet güzel fazlasıyla. Ben uyurken de 1 adet mentorluk satışı olmuş ve 1 adet de 3000 TL'lik eğitim satışı olmuş.
Şu an bu videoyu çektiğim dönemde mentorluğumuzda indirim var. Daha sonra indirim yok, zam gelecek. Zamdan birkaç gün önce duyurduk biz bunu. Ondan ekstra bir yoğunluk var ve mentorluk kontenjanını kaldırdık. Şu an herkes oraya yönetmiş durumda. Onların mesajını cevaplıyorum ve şu anda 150 tane daha mesaj var ve 150 mesajın 50'si eğitim istiyor. Onlarla uğraşıyorum. Onların saatlerini ayarlıyorum. Aynı anda not alıyorum bilgisayarımda saatleri. Şu arkamı toplama olayı galiba bugünlük yalan oldu gibi. Arkamda çok bir şey yok aslında. Sadece ne var? Madame Coco. Tencere almışım. Tencere takımı almışım, o duruyor. Daha kahvemi içtim kendime. Daha duşa bile giremedim. İnsanların mesajlarını cevaplıyorum. İnşallah hep böyle olur yani. <laughs> Şikayetçi değilim. Kim bir günde 30-40 bin lira kazanıyor yani bu dönemde? Hiç şikayetçi değilim ama yine de birazcık nefes arası versem iyi olacak. Bugün spora gidemeyeceğim zaten. Yani normalde spora gidecektim. Ya bu kadar çok mesaj, bu kadar çok ders. Spora gitmemin imkanı yok. Öykü de uyuyormuş zaten. Saça başa bak, dapdağınık. Bir de yeni bir ürün ürettirdik şu anda. Evet, ürettirdik. Dropshipping başlangıç için mükemmel bir iş modeli. Hayatta bunu yalanlamıyorum. Dropshipping gerçekten başlangıç için mükemmel. Ama şimdi cebinizde 1 milyon TL'ye yakın bir para varsa arkadaşlar, dropshipping yerine üretim tarafına girmenizi öneririm. Ki biz de öyle yaptık. Şu anda bir yurt dışında 1000 TL'ye satılan bir ürünü biz 100 TL'ye ürettiriyoruz. Onun satışına başlayacağız bugün. Ona zaman ayırmaya çalışıyorum. Yani en az 5 saatimi ona ayırmam lazım. Çünkü stoklu ticaret olduğu için sadece Shopify değil, Trendyol, Hepsiburada gibi yerlere de koyacağız. Büyük ihtimalle 500 bandından satacağız ürettiğimiz ürünü. 350 ya da 500. Ve ilk ayki kar hedefimiz, ciro değil, kar hedefimiz en az 500.000 TL. Ciro olarak da 2 milyonu geçmeyi planlıyoruz. Bakın onlarla da uğraşacağım aynı zamanda ama şu anda gerçekten eğitimden dolayı vakit ayıramıyorum. Birkaç tane aynı zamanda yeni gün çektim az önce. Yeni günün videosunu da Bluesky attım. Editler birazdan. Bir de reklam videosu çekeceğim. Çünkü dediğim gibi zam gelecek yakında. Zam gelmeden bir reklam videosu çekeceğiz. Bir 10.000 liralık bir reklam çıkmayı planlıyorum. Yani çok fazla reklam çıkmayı planlamıyorum çünkü reklam çıktığımızda genelde bizim hedef kitlemizle satmaya çalıştığımız reklam kitlesi ne kadar aynı olsa da şöyle bir şey var. E-ticaret sektöründe aşırı bir dolandırıcılık döndüğü için sizin kitleniz dışında kimse sizden eğitim satın almıyor. Genelde mal mal yorumlar atıyorlar ve bir moralimi bozuyorlar. Ondan büyük bir reklam bütçesi ayırmayacağım. Eskiden ayırmıştım. 60 bin lira ayırdık bir ayda mesela. Bok gibi bir şey çıktı ortaya. Mal mal tüm insanlar doluştu yani. Hani kitleyi de düzgün seçtik aslında. Ama takipçimiz olmayan ya da farklı kişilerin ekibinde bulunan, evet, e-ticaretin karanlık yanları. Baştan ekibinde bulunan insanlar size bilerek kötü yorum yapıyorlar. Eğitim satışı düşürüp onlarınki artsın diye. Mesela neyse ad vermiyorum ama bla bla'nın eğitimini alırım, bunun eğitimini alacağım. 12 daha iyi tarzı yorumlar yapıyorlar. Engelle engelle canımız çıktı artık. O yüzden çok fazla reklam parası ayırmayı düşünmüyorum ama 10.000 TL'lik bir reklam 3 gün için gayet ideal. 9.30 biliyorsunuz saat 6'da başlamıştık. 3.5 saattir mesajları cevaplıyorum. Aynı zamanda arada bir tane de sponsorluk görüşmesi yaptım. Şimdi çok daraldım evde, sabahtan beri evde bilgisayar başında. Dedim biraz da dışarı çıkıp telefon başında durayım. <laughs> Biraz daraldım. Hemen evimin yanında kafe var zaten. Çok merkezi bir konu. Denize sıfır oturuyorum ben bilmeyenler için. Denize sıfır olunca her şey yanınızda oluyor. Hemen yanımda bir kafe var, oraya gideceğim. Bir kahve içeyim, biraz da orada mesaj cevaplayayım. <laughs> Ya işimiz çok kolay aslında. Bakın sadece mesaj cevaplıyorum şu anda. Ama işte o mesaj cevaplama füryası bile ne kadar iş gibi gözükmese de çok uzun zamanımızı alıyor yani. Daha Discord mesajlarını cevaplamadım. Discord'da kaç mesaj var acaba? Discord'da da 12 tane mesaj var. Onları da bir cevaplayacağım şimdi. Saat 11'e kadar vaktim var. Saat 9.30 çıkacağım. Bir kahve içeceğim. Bir su bitti evde, su alacağım. Saat 11'den 1.30'a kadar ağırlıksız ard arda derslerim var. Onları vereceğim. Ya evi toplama işi yan oldu gibi. Çünkü daha sayfa kuracağım. Shopify sayfası. Reklam sayfasını ayarlayacağım. Üstüne bir de A'dan Z'ye Shopify dropshipping dersi çekeceğim. 4 saat uzunluğunda. Ya bugün bana uyku da yok. Anladığım kadarıyla hiçbir şey yok bugün. Neyse kahve içeceğim en azından. Saça başa bak. Evet, şimdi bir canlı yayından çıktım. Canlı yayında hemen ardından bir tane mentorluk dersine girdim. Tabii ki de açlıktan ölüyorum. Ve burada sponsor <laughs> keşke. Evet, Denizhan sözünü balla bölüyorum. Ya bu evin kirası, faturalar falan kolay ödenmiyor. O yüzden dolayı bu videomuzun sponsoru Ship to the Moon. Ship to the Moon ise daha önceden de söylemiştim ve onlarla bir anlaşma imzaladık. Hatta videoda söylediğim 5000 dolar anlaşma onlarla. Kendimi gerçekten çok seviyorum ve bilmeyenler için ben onlarla çalışıyordum ve adama benim YouTuber olduğumu fark etti, dedi bize çalış. Ben zaten çalışıyordum, dedim olur. Hani hem öğrencime hem takipçilerime sorunsuz bir şekilde kesinlikle önerebileceğim bir site olduğu için ben de kabul ettim. Normalde 5000 dolar anlaşma almam. En az 10.000 dolar yani. 5 aylık anlaşma. Şu anda piyasadaki en ucuz, en hızlı <clears throat> Şu anda piyasadaki en ucuz, en hızlı Türkiye'ye kargo sağlayan benim gördüğüm tedarikçi. O yüzden kesinlikle bir şans vermenizi öneriyorum. Aşağıda bir tek linkim var. Oradan kayıt olabilirsiniz. Bu arada like atıp takip ederseniz çok sevinirsiniz. Buraya hızlı video atmak istiyorum artık. İşte birazdan yemek söyleyeceğim kendime. Saat 12.30'da bir tane dersim var. 20 dakika sonra dersim var. Yani açlıktan ne kadar ölsem de ne yazık ki bir şey yiyemeyeceğim. Yayınımız çok eğlenceli geçti bu arada. Uzun süredir yayın açmadım. Çok eğlendim. Yani gerçekten YouTube'a yayın açmam lazım. Bu arada bunu da YouTube'dan izliyorsunuz. Yani her gün saat 9.30'da yayın açmaya çalışacağım. Siz de gelebilirsiniz. Ve şu düşüyor. Bakalım şimdi derse gireceğim. Dersten sonra sponsor görüşmelerini yapacağım. Yani evet, başlığı önce 19 yaşında milyoner falan yazınca ne sandınız? Direkt anasını gibi ya öyle denmez. Evet, başlığı önce 19 yaşında milyoner falan yazınca ne sandınız? Hemen aşırı eğlenceli partiden partiye koştuğum bir hayat değil mi? Peki. Evet, vlogumuz bitti aslında. Şu anda ikinci gündeyiz. Dün ne yazık ki birazcık yorgunluktan bir yer lol atıp bayıldım diyebiliriz. Genel olarak bir günüm aslında böyle geçiyor. Ya genel olarak çalışıyorum değil mi? Başka bir şey yapıyor muyum?
Benle buluşuyorsun.
Yani Öyküyle buluşuyorum, spora gidiyorum bazen. Onun dışında ne yazık ki günlerim böyle geçiyor. Yani çalışıyorum, kahve içiyorum, çalışıyorum, yemek yiyorum, çalışıyorum, LOL oynuyorum, uyuyorum. Gayet ideal bir hayat bence. Ya dediğim gibi daha 19 yaşında olduğum için bunu birazcık kullanıyor olabilirim yani. Birazcık enerjimin suyunu çıkartana kadar çalışıyorum. Sadece işte günlük şeylere pek vaktim kalmıyor. Temizliktir vesairedir. Öykü de sağ olsun gelip zorla yaptırıyor.
Arkadaşlar, Denizhan'ı zorbalar mısınız? Kendisi diyete gireceğini söyleyip her gün dışarıdan yemek söyleyip onları yiyor.
Ben göbeğimle mutluyum, <laughs> tamam mı?
O zaman niye spora başladın yine?
<laughs>
Niye kilo vereceğim diye şey yapıyor?
Ya genel olarak bir günüm böyle geçiyor aslında. Şu başlıktaki milyoner yazısına hemen bir el atayım. Milyoner genel olarak o anda bulunduğu ülkede milyon lirası olan deniyor. Mesela Tayvan'daki 100 lirası olan insan da milyoner sayılıyor mantıken. <laughs> Yani böyle bir gerçek var. Türkiye'de milyoner olmanın hiçbir anlamı yok. Yani 1 milyon TL'ye ev alamazsın. Düzgün bir araba alamazsın. Hani Fiat Ega'sı olan biri bile şu an milyoner sayılıyor Türkiye'de. Ama başlığa birazcık daha ilgi çeksin diye milyoner yazmamız gerekiyor biliyorsunuz. Yoksa bakınca şu an bu ay ne kadar kazandım ben? 500. 500. Ya bu ay çok iyi geçti tabii ki, yani onu şey yapmıyorum zaten. Ya bu ay yaptığımız zaten bir tane sadece sponsorluk anlaşması 5000 dolardı. Yani öyle düşünün. Yani çok iyi bir dönem geçirdim ay olarak. Ama büyük ihtimalle gelecek ay bu yüzlere, 200'lere düşecek. Ha, şikayetçi değilim. 100-200 bin bana fazlasıyla yetiyor. Ama tabii ki her zaman insan daha fazla ister. Özellikle benim yaşımdaki biri için ayda 100-200 bin lira kazanmak, 300-400 bin lira kazanmak çok ayrı bir seviyede. Mesela Öykü 10 bin kazanıyor.
Ben kazanmıyorum.
Tamam, editörüm olursan sana maaş vereceğim. Öykü editörlük kanalı açalım mı? Bunu yorumlarda bekliyorum. Öykü şu an editörlük çalışıyor. Çünkü artık editörler yetişemiyor. Günde çok fazla video attığım için. Hem YouTube'a şu an haftada 3 video atıyorum. Hem sosyal medyaya günde 1 video atıyorum. Onu 2'ye çıkaracağım. Günde 2 video atacağım. Haliyle editör yetişmiyor. O yüzden Öykü'yü de editör yapıyorum şu anda. Bir ay boyunca editörlük çalıştıracağım ona. Ve sonra piyasaya güzel bir editör çıkaracağım. Editörlük isteyenler yazsın. Sana şey yapak. 30 gün boyunca YouTube Automation yaptırdığın bir seri yapalım mı sana? Bir şey diyeceğim. Ben YouTube Automation yapacağım ya şimdi.
Ha, kapışalım mı?
Hayır, sana öğreteyim aynı anda.
<laughs> Kapışalım mı direkt kafana da veriyor.
<laughs> Kapışalım. Hayır. Sana nasıl yapacağını analizleri falan öğreteyim. Her şeyi öğreteyim, taktiklerini.
Hmm.
30 gün boyunca sana YouTube Automation yaptırayım. Sana güzel para kazandırayım 30 günün sonunda. Sonra da bunun eğitimini satalım.
Aynısını diyecektim. YouTube Automation eğitimi çıkart daha iyi.
Ya, çıkartırım ama ucuza çıkartacağım.
YouTube Automation zaten senin çok zamanını alacak bir şey olmadığı için daha uygun fiyatlı çıkartabilirsin onu.
500 lira.
Yani 500 liraya video eğitimi satmayı planlıyorum. Çünkü zaten piyasası 1500 lira ve çok uçuk fiyat.
Ya mesela
Ya YouTube Automation çok para kazandıran bir şey değil. Yani 0 TL kazanıyorsun.
ben işte sadece edit aldım. Sadece edit için ders aldım.
Aha.
500 lira verdim.
Tamam, 1000 liraya satarız biz o eğitim. <laughs> 500 az geldi şimdi. Yani çünkü hayatını bu işe adamış insanlar 1500 satıyor ve gerçekten içinde bilgi yok. Ki ben zaten onlardan eğitim aldım. Yani onların eğitimini birleştireceğim. Biraz pişlik yapıyorum aslında. 3-4 kişinin eğitimini birleştiriyorum.
Daha mantıklı.
Zaten hep öyle yapıyorum. Dropshipping eğitimlerimiz de öyle bizim. Dropshipping eğitimi açıklamada. Yani her şeyi öyle yapıyoruz zaten. İnsanların bilgi toplayıp koyuyorum ortaya. Ne yapayım?
Artık ben bile dropshipping eğitimi verebilirim.
Evet, sen de çok bilgi sahipsin şu an.
<laughs> Benim mental sağlığım hiç iyi değil. İçim dışım ürün oldu. Artık operaya giremiyorum. Çok fazla şey var ve sekme açık.
Ya YouTube Automation'ın şöyle bir güzelliği var arkadaşlar bilmeyenler için. YouTube Automation'ı 0 TL ile yapabilirsin. Hani 0 TL yapıp 2-3 ay devamlı yaparsan 2-3 ayın sonunda sana aylık 50 bin lira garanti veren bir iş aslında gayet güzel. Bakınca hani insanlar o maaş için kaç yıl okul okuyor. Ondan YouTube Automation'da yaptığım, öğrettiğim, nasıl yapacağınızı gösterdiğim bir video artı olarak bir de eğitim çıkarmayı planlıyorum. Bu da videoya ekstra olsun. Biri ne yazmış biliyor musun? Zenginim diye dolaşıyorsun, 6000'lik paf içiyorsun hamın. <laughs> Evet.
Değil mi?
Ya Marmaris'te yok.
Zor bulunuyor. Ya Marmaris'te yok. Bir de bu bizim sadece Denizhan'ın evinde içtiğimiz bir şey aslında.
Yani dışarıda içmiyoruz ki zaten çok fazla. Sen sigara içiyorsun, ben de çok nadir içiyorum.
Ben zaten senin evde sigara içilmediği için bunu içiyorum.
Yani. Ama insanlar çok garip, her şeyden yarıştırmaya çalışıyorlar. Benimki 20 binlik, seninki 6 binlik, siktim falan.
Ha.
Çok garip insanlar ya, hep yarış bir halindeler. Ya siktirin arkadaş olun amına koyayım. Ya yarış güzeldir bu arada. Bir şey diyeceğim, ben de yarışıyorum insanlarla. Hani bakınca sosyal medyaya her gün video atıyorsam, en çok izlenen ben oluyorsam şu anda.
Yarışın kazananı sensin.
Ben şu an yarıştayım ve kazanmaya çalışıyorum, anladın mı? Şu an en çok izlenen ben miyim? YouTube'da değilim. Çünkü YouTube'a video atmıyorum.
YouTube'da olmaz zaten. Ya mesela siz Ozan'la, bak mesela Ozan'la arkadaşsınız ve aranızda çok hafif böyle bir çekişme var ya, birlikte eğlenerek bir şeyler yapıyorsunuz.
Bir ay sonra olurum ama. Ama bak o çok eğlenceli bir yarış mesela.
O çok güzel. Mesela onu ben de takip ediyorum.
Yani mesela Ozan'la bizim yarışımız eğlenceli. İkimiz de şu an 102 biniz galiba. O 103 mü oldu? Geçti mi o beni? Baksana bir.
Bakayım.
Ben 102 buçuğum şu anda.
Ozan 100 hala.
100 mü hala?
Evet.
Ya bot basmadan ikimiz de geleceğimiz maksimum yerler bunlar. Sarı bez yollasana.
Evet, gördüğünüz gibi Denizhan İbiş sakarlık abidesi.
<laughs>
Bu yüzden eve halı almayacağız.
Almayacağız oğlum zaten, ben robot süpürge alacağım. Ya küçük yarışlar eğlenceli.
Minik halı alırız.
Çok eğlenceli hani. Aynı şekilde şu an bot basmadan bence dropshipping'de gelinebilecek maksimum nokta globale açılmazsan 150 bin falan.
Belki iki. Bu. Aynen. O yüzden ben sana dedim ya, YouTube Automation'da yarışalım.
Bütün şu anda yaşayabiliriz. Ya ama şu var. Mesela SM'de şu an en büyük kim? Gürkan. Türkiye'de. Ama Gürkan direkt globale oynuyor.
Evet.
Gürkan eğitimleri globalde satıyor ve Gürkan şöyle, adam 10 tane eğitim satıyor 2500 Euro'dan. Çok uçuk bir sayı hala geliyor bana ama. 10 tane eğitim satıyor 2500 Euro'dan. O 10 eğitimin ikisini reklama ayırıyor. Adamın 200-300 bin lira reklam bütçesi var.
Evet.
Ya tamam biz çok kazanıyoruz diye geçiniyoruz da.
O adamın reklam bütçesi benim aylık kazancım amına koyayım. Hani onunla yarışamam ben zaten.
Biz şu an podcast gibiyiz, farkında mısın?
Evet, sohbet bölümüne geçtik. Olsun, eğlenceli. Aslında öyle olması lazım bu arada. Kazandığım paranın bir kısmını reklama ayırmalısın da. Gürkan çok büyük bir tanınırlık elde ettiği için şu an onu yapabiliyor. Ben mesela reklam çıktım en son. Salak saçma insanlar yazıyor bana. Ne gelen eğitim satıyor. Dropshipping ne hamına. Ben bir şeyler yazıyor herkes amına koyayım.
Şöyle düşün, ben seninle daha tanışmadan önce dropshipping'i hiç bilmiyorken bile Gürkan her zaman benim keşfetimde onun reklamları çıkıyordu.
Evet, çünkü Gürkan reklamları harbi çok sağlam para basıyor adam. Tüm Türkiye geneline çıkıyor o adam. Biz çıkacak e-ticaretçiye çıkıyoruz mesela 30-40 bin lirayla.
Evet.
Arada 10 katlık bir fark var ama. Ya ondan dolayı şu anda bence piyasada reklam çok abanmadan, globale açılmadan ve bot basmadan. Bot basan üf. Adam benden az izleniyor. Çok çok daha az izleniyor. Günlük izlenmesine bak. Mesela şimdi YouTube'da şey var. Instagram track gibi siteler var arkadaşlar. Oradan bakabiliyorsunuz analizlere. Adamın günlük izlenmesi 20 bin 30 bin. Kötü bir izlenme değil. Ama sen 20 bin 30 bin günlük izlenmeyle 200 bin takipçi olursan zaten bir bokluk vardır orada.
Ama şuna bakarsan ilk hesabımı aktif tuttuğum zaman ben 300 takipçiyle ondan daha fazla izleniyordum. Bot olduğu çok belli oluyor.
E tabi ya, şu an bizim günlük izlenme ne kadar? Bizim şu an bu ayki izlenme 9 milyon. Günde 300 bin. Takipçimizin 3 katını biz günde izleniyoruz mesela. Bu erişim bir de. Tekrar izleyenleri saymıyor.
Kendi...
Dropshipping hesabı basar mesela.
Ha?
Dropshipping hesapları basar bence. Yani şey olarak dropshipping eğitimi satanlar değil. Ürün satanlar. Bu normal bence.
Normal çünkü toplumda da şey var. Koyun sürüsü etkisi var.
Koyun. Şöyle düşün. Ben eskiden günde 1 milyon izleniyordum. Günlük aldığım takipçi 4000 ile 5000 arasıydı. Şimdi günde 203 bin izleniyorum. Yine aynı takipçi alıyorum neredeyse. Hani bu tamamen koyun sürüsü mantığı. Ne kadar çok görürse bir insan ve ne kadar takipçisi varsa o kadar çok takip etmeye meyilli.
Şimdi ben dropshipping'e girdim, devamlı şey yapıyorum ya. Hesap büyütmeye çalışıyorum ya.
Aha.
Ama bakıyorum. Tamam bu video 1 milyon izleniyor. Abi takip et hadi.
Yetmiyor.
Ama hiç takipçi olmadığı için yok.
Edenler de çıkıyor.
Evet.
Ya saçma biraz.
Yanlışlıkla ediyor, sonra tekrar çıkıyor.
O yüzden mesela YouTube'dakiler abone olsun değil mi?
Herkes abone olsun. Evet.
Bir şey diyeceğim. Biz geçen şey düşündük. Tam şuraya.
Ha.
Bir 100 bin plaketi yakışmaz mı ya?
YouTube.
YouTube 100 bin olunca 100 bin plaketi gönderiyor ya.
Hmm.
Insta'da 100 bin olduk da. YouTube'da şu an kaçız? 12 bin. Insta'da yani Insta'dakilerin %90'ını buraya çekebilsek. Yani milyoner falan deyince insanlar şey bekliyor biraz. Club'dan club'a akıyorum, jet ski'lerdeyim, yatla.
Ne club'ı lan?
<laughs> Ben ciddi ilişkisi olan bir milyonerim.
Bak. Hayır, jet ski ve yat olabilir. Onlara zaten hadi gel gidelim diyorum ben.
Hı.
Ne club'ı? Club ne?
Bu yüzden diğer milyoner gibi olamıyorum.
Ben mağaramdan daha çıkmadım. <laughs> Ben mağaramda oturuyorum. Benim sevgilim club'a gidemez.
Ya yok, bir de şey var. Öyle club'dan club'a gezenler milyoner değil bence. Hani şöyle.
Yüksek gelirli. Yani yüksek gelirden kastım ne?
Hayır.
Askeri maaşın 10 katını kazanıyordur mesela.
Hayır. Bak. Club'tan club'a giden milyoner olur. Ama gittiği club Marmaris'in Barlar Sokağı'nda değildir.
Evet, Marmaris'te değil. Ya Marmaris'in bu arada club'ı yine iyi. Nerededir? Abi ya İstanbul'da Tabu'ya falan gidiyordur.
Hı hı.
Ya da Antalya'da bir tane lüks yer vardı, hatırlamıyorum, oraya falan gidiyor. Label C5'in falan takıldı.
Ya da Bodrum'a gidiyordur.
Ha, Bodrum'a gidiyordur. Bodrum'da bir tane hesap var, hiç aklımdan çıkmıyor.
Ben çok param olsa da cebimde 1 milyonum olsa da İstanbul'da mesela Kadıköy'e giderim yine.
Benim gideceğim en lüks yer Bodrum'daki Nusret'tir. Onu da çok sevdiğim için çocukluğum orada geçti. Çocukluğum orada geçti dedim arkadaşlar, 2 yıl önce otel işletmeciliği yaptığım dönem ve dropshipping'e yeni başladığım, tam çatıştığı dönem.
Yeni gitmedin sen oraya.
Biraz paramın yüksek olduğu dönem full Nusret'teydim. Her gün.
Ben daha hiç Nusret'e gitmedim.
Götüreyim.
Hayır.
Burada var.
Yok ama ya ben hamburgere 1000 lira vermem.
1000 lira değildi ki. 800 liraydı.
Çok fark varmış. Benim ruhum fakir.
Oğlum McDonald's falan 300 lira amına koyayım yani.
Aşkım benim ruhum fakir, artık bunu anla. Bak diyorum ya, cebimde 1 milyonum olsa yine Kadıköy'e giderim. <laughs>
Neyse o şekilde canlar yani dediğim gibi bence kaptan kaptan gezen her gün bir şey yapan ya sistemini aşırı oturtmuştur. 25-30 yaşındadır. Mesela Gürkan bence kaptan klaba bakıyordur sevgilisiyle, ne bileyim.
Sen evlendi evet.
Eşiyle. Evlendi. Yok bence Gürkan çok geziyordur.
Ve sana bir şey diyeyim mi? Gitmiyordur. Klaba gitmiyordur.
Klaba değil. Ama bence net villa tutup bir yerleri geziyordur yani.
Zaten öyle yapıyordur. Bak sana bir şey diyeyim mi? Garanti havuzlu iki katlı villa kiralayıp eğiliyordur.
Geçen Kanada'daydı.
Ha.
Havuzlu ve jacuzzi'li dışarıya bakıyordu kara.
Ama balayındadır.
Yok, ondan önce. Bir de balayına da Paris'e gittiler. <laughs>
Paris çok kötü ya. Ben Paris...
Gürkan mesela geziyordur. Mesela Gürkan neden gezebiliyordur? Sisteme oturmuştur. Hani işi gücü yerinde zaten Gürkan 30 yaşında bildiğim kadarıyla benim.
Ya elemanları vardır. Onlar her şeyi yapıyordur zaten.
Aynen. İşte benim Porsche zaman gibi. Ben de Porsche zamanı 2 saat çalışıyordum günde. Ama 19 yaşında yüksek gelir elde eden biri bence bu lükse sahip değil. Olamaz. Sıfırdan geliyorsa. Yani 19 yaşında ne kadar zengin olursan o bence sisteme oturtmak çok para ister. Gürkan mesela bence gelen gelirin %30'unu çalışanlarına veriyordur.
Ama gelen gelir de çoksa artık verilir. Bir yerde yetişemez çünkü.
Tabii ben de yetişemiyorum şu anda.
Gürkan şu an hiç yetişemez. Bak sen de hiç yetişemiyorsun. O yüzden gidip beni editör yetiştiriyorsun.
Evet. Ya ben de ekip kuruyorum alttan alttan da işte hani dediğim istediğim şey aslında yine aynı şeye geliyor. Mesela benim ekip kurmam büyük ihtimal 2 yıl falan alacak benim tam ekibi kurmam.
Yavaş yavaş.
Yani onu at bunu getir, onu at bunu getir, onu at bunu getir.
Ya da her şeyi bana yaptıracaksın, ondan kork. Geçen gün bana yine Instagram hesabıma mesajlara cevap verir misin dedi. Hayır dedim.
Çok mesaj geliyor.
Abi ne olur gerçekten sadece ders için yazacaklar <laughs> yazsın. Hani bir de tek ricam şu, bana özelden bana mesaj atmayın.
Valla.
Bakmıyorum.
Ha evet. Öyküye yazmayın arkadaşlar. Eğitim için vesaire. Yani bakmıyor, haberiniz olsun.
Hayır. Eğitim için oldum bakıyorum. Yine yaz.
Ha, eğitim için değil pardon. Eğitim dışı şey için yazmayın pardon.
Çünkü en son araba hayırlı olsun diye bana yazdılar.
Evet o çok saçmaydı. Sana birkaç tane araba hayırlı olsun mesajı geldi. Arabayı sen almışsın gibi.
Onun dışında IBAN atan oldu.
Arabayı getirmenin yolunu buluyoruz. Neyse canlar. Çok uzun konuştum. 20 dakikadır kayıttayım.
Ama arada bir size sohbet etmek çok hoşuma gidiyor. Her akşam saat 9.30'da yayın açmaya çalışıyorum. O yüzden abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.